Bu parça Seyahatname'den alınmıştır. Baba Nasihati. Evliya Çelebi bin altı yüz kırk yılında babasından habersiz Bursa'ya gider. Eve dönüşünde babası onu bir takım öğütler verir. O gün üzüntü içindeki evimize varıp babam ile annemin mübarek ellerinden öptüm. Huzurlarında el bağlayıp durduğumda aziz babam, "Sefa geldin Bursa seyyahı, sefa geldin" dedi. Halbuki ne tarafa gittiğimden kimsenin haberi yoktu. Babama, "Sultanım, Hakirin Bursa'da olduğunu nereden bildiniz" dedim. Buyurdular ki, sen Mayıs'ın bin altı yüz kırk aşuresinde kaybolduğun mübarek gecede dua okudum. O gece rüyamda seni gördüm. Bursa'da Emir Sultan Hazretleri'nin ziyaretinde seyahatten rica edip ağlıyordun. O gece benden nice evliyalar rica edip seyahate gitmen için izin talep ettiler. Ben dahi o gece cümlenin rızasıyla sana izin verdim. Gel imdi ol. Bundan sonra sana seyahat göründü. Allah mübarek eylesin ama sana bir nasihatim var diye elimden yapışıp huzurunda diz çöktürdü. Sağ eliyle sol kulağıma sıkıca yapışıp şu nasihatta bulundu. Oğul, iyi dinle. İyi adını keme takma. Keme arkadaş olma. Zararını çekersin. İleri yürü, geri kalma. Alay bozma. Tarla basma, dost malına göz dikme. Komadığın yere el uzatma. İki kişi söylerken dinleme. Ekmekle tuz hakkını gözet. Davetsiz bir yere varma. Sır sakla. Bir mecliste dinlediğin sözleri sakla. Evden eve söz taşıma. Kimseyi kınama. Çekiştirme. Haluk ol. Herkes ile iyi geçin. Kimseye diz uzatma. Senden uluların gönlünden, önünden gitme. İhtiyarlara hürmet et. Daima temiz ol. Haram ve yasak olan şeylere karşı perhizkâr ol. Arkadaşlık ettiğin vezirlere, vükalaya, ayana ve kibarlara varıp her an dünya için bir şey ricasında olma ki senden nefret etmesinler. Sana soğuk davranmasınlar. Eline giren malı israf etme. Kanaatle geçin. Sağlık ve hastalıkta lazım olur. Dünyalık akçayı yiyecek, içecek için muhafaza edip namerde muhtaç olma. Çünkü düşmana kalırsa kalsın, dosta muhtaç olma tek demişler.
Cümle ziyaretgahları ve her diyarı konak yerlerinde olan çöl ve ovaları, yüksek dağları, ağaçları, acayip kayaları, kasabaları ibretle seyredecek eserlerini, kalelerini, ulularını yazarak Seyahatname namında bir tomar telif eyle. Sonun akıbet hayrola dedi.